Sevgili gençler merhabalar. Bu hafta Türk tarihine giriş dersimizde Ön Türk toplum yapısı hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Çünkü toplumsal düşüncenin temelleri nelerdi, değerleri nelerdi? Bunlardan bahsedeceğiz ve daha sonra da özellikle hukuki durumla ilgili bilgiler verip yo aşı ve yo töreni ve yine bir takım değerlerle ilgili bilgiler vererek bu haftamızı sonlandıracağız. Gelin isterseniz yine biz bir Türk atasözüyle başlayalım. Diyor ki gök girsin kızıl çıksın. Yani sözünde durmazsan aslında bu kılıç seni kanını döksün. Senden intikamını alsın. Hatırlarsanız ilk haftalarda size şunu söylemiştim. Bozkır kültürünü anlatırken demiştim ki dünya tarihinde Türklerin bozkır kültürünü bu kadar yaymalarının altında yatan en önemli iki unsur var. Bunlardan bir tanesi at, diğeri de demirdir. Onun için demir Türklerde tarih boyunca en çok değer verilen madenlerden bir tanesi olmuştur. Tabii anahtar kavramlarımıza da bakacak olursak değerler son derece önemli. Haklar, saygı, demir ve ölüm. Bunlardan bahsedeceğiz sevgili gençler. Şimdi toplumsal aslında düşüncenin temellerini oluşturan unsurlar veya değerler neler? Geçmişten günümüze kadar baktığımız zaman sevgili gençler aslında çok fazla bir şeyin değişmediğini görüyoruz. Değişmemesi de normal. Çünkü değerler yaşayarak oluşturuluyor ve yaşayarak gelecek nesillere aktarılıyor. Aktarılırken belki zamanın getirdiği yeni yaşanmışlıklar üzerinden bazı sapmalar, gelişmeler, değişmeler olsa da kök olarak aynı kalıyor. Şimdi hep söylüyorum, diyeceksiniz ki Mualla Hoca yine söylüyor ama toplumsal değerlerin altında en önemli değer karşımıza adaletli olarak çıkıyor. Adaletli olmak. Bu çok önemli ve biz bunu gerek kanlık yapısı içerisinde, gerek bireysel ve gerekse toplum yapısı içerisinde herkesin birbirlerine karşı, kanunlara karşı saygılı ve adaletli bir şekilde hem yönetim tarzı belirlediklerini ve hem de buna uyduklarını görüyoruz. Onun için adalet önemli. Bir diğeri ise toplumun manevi yönde olgunlaşmasını sağlayan ahlak. Ahlaki değerler diyoruz bugün de aynı şekilde ve bu ahlaki değerleri toplumsal değerler ve toplumsal ahlak ve ahlaki askeri ahlak olarak ikiye de ayırabiliriz. Şimdi toplumsal ahlakta herkesin duracağı yeri bilmesi, karşısına saygı göstermesi, karşısındakine saygı göstermesi. Askeri olarak baktığımız zaman da yine karşıdakini düşmanı da olsa ahlaki çerçevede görüp ve ona göre hareket etmesi. Buna biz aynı zamanda biraz hoşgörü de diyoruz sevgili gençler. Aynı şey barışsever olmak. Yani sürekli toplumda ve hayatınızda barış içerisinde yaşamak. Bunu hayatınızın bir parçası veyahut da kanununuzun bir parçası haline getirmek. Elbette belki bireysel hayatımızda daha insanlarla ilişkilerimizde barışçıl bir politika izleyebiliriz veya anlayış izleyebiliriz. Ama bunu kanunluğa getirdiğimiz zaman siz ne kadar barışçıl bir politika takip etseniz de düşmanlarınızın size sürekli olarak saldırmaları sizin o barışçı politikadan uzaklaşmanıza vesile olur. Ama biz yine de Türklerdeki bu barışseverlik anlayışının değerleri oluşturduğunu değerlerden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğeri Türklerde hoşgörülü olmak. Aslında kaynaklara Türk hoşgörüsü çok net bir şekilde yansımıştır sevgili gençler. Toplumsal hoşgörümüz var. Dini, ticari ve askeri hoşgörümüz var. Mesela dini hoşgörümüzde bütün dinlere aynı mesafedeyiz. Yani bir dinin başka bir dinin mensubu üzerinde bir farklı bakış açısı uygulamasına izin vermemişiz. Kanunluk olarak bunu yapmışız. Bireysel olarak da yine bunu yapmışız. Yani dini ayrıştırıcı bir unsur olarak görmemişiz. Toplumda da yine aynı şekilde bunu görmemişiz. Ticarette gelen insanlara, tüccarların ticari kazançlarına karşı hoşgörülü davranmışız. Askeri hayatta hoşgörülü davranmışız. Tutsak olarak aldığımız askerlere karşı gayet hoşgörülü bir şekilde yaklaşmış ve onları tutsak olarak alınanları da yine kendi sosyal hayatımızda, bireysel hayatımızda da kendi yanımızda bırakarak onların kendilerine ait bir hayat yaşamalarına da müsaade etmişiz diyebiliriz. Şimdi Türklerde eşitlik ve yardımlaşma da yine önemlidir. Kün yani halk. Halk arasında bir tabakalaşma dediğimiz sınıf yok. Yani sadece halk var. Ama zaman zaman özellikle İslam kaynaklarına baktığımız zaman şöyle bir tabiri de görüyoruz. Bazen ak ve kara olarak ikiye ayrılıyor ekonomik yapısı itibariyle. Yani kara derken gayet ekonomik durumu zayıf olan insanlar kastediliyor. Ak derken de daha ziyade ekonomik durumu iyi olan insanlar ifade ediliyor. Ama bunun yanı sıra sevgili gençler ak ve kara tabirlerinin yine fiziksel özelliği ifade etmek için kullanıldığını da görüyoruz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yönetirken devletin içerisinde çeşitli makamlar, kurumlar var elbette. Ama bu halkın nazarına indiği zaman kimse kimseden üstün değil. Yani makama, mevkiye, kuruma elbette ki bir saygı var. Ama bu bir sınıflaşmayı beraberinde getirmiyor. Bir gettolaşma olmuyor, bir klikleşme olmuyor. Türklerde kün, sadece halk var. Bu son derece önemli. Bir diğer özelliğimiz, değerlerimizden bir tanesi de elbette ki saygılı olmak. Biz saygıyı gösteriyoruz mu? Biz saygıyı duyuyor muyuz? Aslında hem duyuyoruz hem gösteriyoruz sevgili gençler. Büyüklere karşı saygı gösteriyoruz, yöneticilerimize karşı ve aynı zamanda kutsal alanlara karşı. Bizim saygımız mesela yine kaynaklarda geçiyor. Tabgaç hükümdarlarından bir tanesi diyor ki ben ülkemde büyüklerin ve yaşlıların ve çocukların rahat içerisinde yaşamalarını sağlamak isterim. Hatta bazı kaynaklarda yaşlıların savaşa götürülmeme sebebi olarak onların yaşlılığı veriliyor ve sanki onlara değersizmiş gibi davranıldığı konusunda görüşler söyleniyor. Halbuki değerli oldukları için onlara savaş sırasında bir şey olmasın diye savaşa katılmamaları isteniyor onlardan. Ama bunu maalesef özellikle Batı diyelim kaynakları bu şekilde yorumlamıyorlar. Tabii kutsal alanlarımız bizim için önemli, mezarlarımız bizim için önemli. Şunu söyleyebiliriz ki Atilla'nın Balkan seferlerinden bir tanesi o sırada Hun mezarlarını yağmalayan din adamına karşı olmuştur. Bu kadar da değer verdiğimizi söyleyebiliriz. Bizim için mezarlarımız kutsal alanlarımızdır. Hala daha bu özelliğimiz devam ediyor sevgili gençler. Yine değerlerimize baktığımız zaman tabii yalan söylenmemesi. Mesela bu konuda Türkşad'ın Bizans elçisine söylemiş olduğu siz 9 dilli Bizans'sınız tabiri ve elini de ağzına götürerek bunu ifade etmesi ve yalan söylenmemesinden duydukları rahatsızlığı söylemeleri açısından da son derece önemli. Evet, bir diğer özelliğimiz bizim konukseverliğimiz. Gerçekten de destanlarımızda, atasözlerimizde bizim konukseverliğimiz çok fazla öne çıkartılır. Konuksever bir millet olduğumuz hep söylenir. Ve bugün hala daha devam ettirdiğimiz Tanrı misafiri kelimesi devam eder. Gelen Tanrı misafiridir deriz. Hatta zaman zaman 9 rakamı gelecek haftalarda göreceğiz. Bizim için önemli. Deriz ki misafir 9 kısmetle gelir. Birini yer, 8'ini bırakır. Yani konukseverlik bugün her ne kadar sanayileşme ve şehirleşmeyle beraber artık öyle bir odamız olmamaya başladıysa da her birimizin evinde eskiden bizim çocukluğumuzda en azından misafir odaları vardı. Veya köylerde hala var. Köy odaları vardır. Köy odalarının içerisinde de konuk odaları vardır. Gelen misafirler orada yatırılırlar mesela. Bizim de misafir odası anlayışımız ta eski dönemlerden geliyor sevgili gençler. Evet, bilginlere verilen değer, yani bugünkü tabiriyle bilim insanları veyahut da alimler, kağanlığı veya halkı fikirleriyle yönlendirecek olan en önemli grup aslında bilginler. Bugün de öyle. Onun için hükümdarlar, kağanlar yanlarında daima kendilerine yol gösterici olarak devlet adamı sıfatında olan bilginleri barındırmışlardır. Oğuz Kağan destanında yanında bulunan Irkıl Hoca'yı veyahut da Tonyukuk'u, Bilge Kağan'ın yanında olan Tonyukuk'u bu vasıfta sayabiliriz. Evet, çeşitli haklara sahibiz biz. Yani töre belirliyor hakları ve bu haklar içerisinde de özellikle bizim hem bireysel hem de toplumsal haklarımız var.
Hep söylüyoruz, hep tekrar etti diyeceksiniz belki Mualla Hoca ama gerçekten de töremiz adalet üzerine kurulmuş. O yüzden de adaletli olma noktasında Kaan ve Kağanlık da çok titiz davranmışlar. Güvenlik ve asayişin sağlanması için ellerinden gelen her şeyi yapmışlar. Mesela suçlar ağır cezalara çarptırılmış. Niçin böyle bir uygulama yapmıştırlar sorusunun altında yatan cevap ise sevgili gençler, ceza ne kadar ağır olursa onun toplumda işlenme oranını en aza indirme düşüncesine sahip olmaları olarak söyleyebiliriz. Ancak cezayı verirken mahkemelerin yapılmasına da çok dikkat etmişlerdir. Yani kaynaklar mahkemelerini çok çabuk yaptıklarını söylerler. Peki hırsızlık? Bizde hırsızlık, zina, adam öldürme. Aslında kısasa kısas. Mesela adam öldürmede kısasa kısas. Öldüren mutlaka karşı tarafın ailesinden birisini öldürüyor. Ha, zaman içerisinde bu kan parası dediğimiz bir anlayışa da sahip olunmasını sağlamıştır. Hırsızlık, Türklerde hırsızlık hapis cezasıdır ama hayvan hırsızları, özellikle at hırsızlarının ölümle cezalandırıldığını görüyoruz. Vatana ihanet ve zina ölümle cezalandırılıyor. İsyan ölümle cezalandırılıyor ve ağır şekilde cezalandırılıyor bunlar. Şunu da söyleyebiliriz sevgili gençler. Belki bugün tartışılabilir ama kaynaklarda bu cezalar ağır oldukça cezalar ağır olduğu için de bunların uygulanmasında çabuk davranıldığı için suç oranlarının son derece düşük olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradan anladığımız bu. Peki temizlik anlayışları elbette ki kendi dönemlerindeki diğer milletlerle karşılaştırdığımız zaman Türklerin temiz bir millet olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunların içerisinde beden temizliği, yani vücut temizliği, kıyafet temizliği ve evlerinin temizliği. Hatta biz evlerimizdeki temizliği ifade etmek için çok fazla atasözü ve deyim kullanırız. Bunlardan en basiti şu anda aklıma gelen, arslan yattığı yerden belli olur deriz. Yani aslında burada temizliğimizin ne kadar önemli olduğunu ifade etmek isteriz. O yüzden de Türklerin temiz bir millet olduklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. Her ne kadar İslam kaynakları bizimle ilgili bilgi verirken biraz böyle çok pis olduğumuz konusunda bilgi verirler. Ama işin doğrusunu isterseniz ben bu konuda biraz hani taraflı olduklarını zaten biliyoruz ama abartı yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü kendileriyle kıyasladığımız zaman yine kendi kaynaklarına göre onlar bizden daha bu konuda öndeler diyebiliriz. Evet sevgili gençler, yine yok yani ölüm Ölümün bir törenle yapılması. Çünkü Türklerde daha önce de bahsettik, dini hayatta, öbür dünyada bir hayatın varlığına inanıyorlar. Yani ruh ebedi, ruh ölmüyor. Ölmediği için de toprağa giriyor ve toprağa girdikten sonra da göğe yükseliyor. Ata yine göreceğiz. Ata binerek göğe yükseliyor. Ve göğe yükseldiğinde de onun iyi bir törenle gömülmesi gerekiyor. Genellikle Türklerde 27. gün ölü gömmenin gerçekleştiğini kaynaklar bize söylüyor. Hatta bazı kaynaklar kışın ölenin yazın, yazın ölenin kışın gömüldüğüne dair de bilgiler veriyorlar. Ha o dönemin şartları içerisinde tabii bugün mumyalama dediğimiz bir sistemin belki basit bir şeklini muhafaza ederek bu gömme merasimini yapıyorlardır. Ama son derece önemli bir tören olduğunu söyleyebiliriz. Törenin hemen akabinde yapılmış olan ki bunu biz 3 veya 7. gün olarak da değerlendiriyoruz. Halka yemek veriliyor, katılanlara yemek veriliyor. O ve o yemek sayesinde onun ruhunun çok rahatlatılacağına inanılıyor. Aslında bu gelenek İslamiyet'ten sonra da sevgili gençler bizde hala devam ettiriliyor. Yani ölen toprağa girdiği andan itibaren biraz ne diyelim törensel yapı değişmiş olmakla birlikte öldüğü gece işte onun adına helvanın kavrulmuş olması veya pişi yapılması veyahut da yemek verilmesi gibi adetlerimiz hala devam ediyor. Bunu 7. günde yapıyoruz, 40. günde de yapıyoruz ve 57. günde veyahut da 1. yıl döneminde de yapıyoruz. 7 yıla kadar da bunu yapıyoruz. Yani hala devam ettirdiğimiz bir geleneğimiz olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi aile ve miras hukukuna gelecek olursak sevgili gençler, aslında hem eşin, yani her annenin ve babanın bütün çocuklar üzerinde, daha önce de bundan bahsetmiştik, velayet hakkı var. Yani eşit paylaşılıyorlar. Mesela evlenirken kızın baba evinden getirdiği çeyiz üzerinde eşinin hiçbir hakkı yok. İstediği zaman, istediği takdirde boşanma hakları var mesela. Boşanma hakkı kadına ve erkeğe aynı şekilde veriliyor. Veyahut da kadının kocasının ölümünden sonra mirastan pay alma hakkı var. Veyahut da baba evinde kalan bizim ot tegin dediğimiz tegin ailenin bütün sorumluluğunu, ekonomik sorumluluğunu da üstlenmek zorunda kalıyor.
Kadın ve erkek arasında her şey eşit paylaşılıyor. Bunu söyleyebiliriz. Mülkiyet hakkı var. Kadının da kendine ait bir arazi parçası olabilir, erkeğin de olabilir veyahut da ailenin de. Ailenin olduğu zaman biraz önce söylediğimiz gibi kadının bunun üzerinde çocuklarıyla beraber hakkı var. Mülk sahibi istediğini yapabilir mülkü üzerinde. Satabilir, kiraya verebilir, rehin bırakabilir veyahut da başkasının sürmesi için onu kiraya verebilir. Her şeyi yapabilir. O hakkı veriyor yani. Ve vefatından sonra onun varislerine geçiyor. Varis kimdir? Eşi ve çocuklarıdır. Tabii burada yine bir vasiyet geleneğinin olduğunu da görüyoruz. Yani Türkler vasiyet etme geleneğini de kazanmış ve devam ettirmiş bir millet olarak karşımıza çıkıyor. Ve vasiyet tutsuk veyahut da tutulacak söz adıyla anılıyor. Biraz önce söyledim. Eşler birbirlerini eğer çocukları yoksa boşama hakkına sahipler. Töre şöyle söylüyor. Diyor ki eğer kadının çocuğu olmamışsa ve kendi rızası alınarak, işte kuma dediğimiz hadise burada devreye giriyor. Kendinin rızasıyla da eşin başka bir eşle, başka bir kadınla evlenmesine rıza gösteriyor. Ama kadının rızasını almak şartıyla. Velev ki kadın rıza göstermiyor, o zaman ona boşama hakkını veriyor. Boşanabilirsin diyor. Veyahut da kadına da aynı şekilde erkeğin eğer çocuğu olmuyorsa, erkekten doğan bir problem olursa erkek kendi hakkından feragat edebiliyor. Eşinden ayrılabiliyor ve eşinin başka birisiyle evlenmesi noktasında da herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Yani her ikisine de bu hakkı veriyor diyebiliriz. Evet, Türklerde demir önemli. Köktürkler için şunu söylemiştik, demirci bir millet. Gerçekten de demiri Altay Dağları'nın büyük bir kısmında zengin demir yataklarının olması, Türklerin bu demir yataklarını bulmaları, bunları demiri yataklarından cevherini diyelim çıkartmaları, işlemeleri, gerek kapkacak olarak gerek silah olarak kullanmaları, hayatını idame ettirmeleri için gerekli olan her şeyi demir vasıtasıyla da sağlayabiliyorlar. Yani sevgili gençler, aslında bir toplumu ayakta tutan en önemli dinamikler değerlerdir. Ahlaki değerler, vicdani değerler son derece önemlidir. Eğer siz bu değerlerinizi kaybetmeye başlarsanız toplumda bir takım kokuşmuşlukların oluşmasına izin verirsiniz. Dolayısıyla da bizim bugün günümüzde bu değerlerimize sahip çıkmamız ve bu değerlerimizi gelecek nesillere aktarmamız gerekiyor diyelim ve dersimizi burada bitirelim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.